Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte P U B G Mobile'da en son kaldığımız yerde, yani normal rütbeden bir tur oynamıştık ama kazanamamıştık. Onu şimdi yapacağız. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Bakalım üç tur hakkımız var yine. Bakalım bu tur yenebilecek miyiz?
I got five eliminations just now. It is showtime.
Bakalım yenebilecek miyiz?
It is showtime. I got the Quadra Elimination Medal.
Tamam. Başlıyoruz. Bir kişilik açmadım. Tamam. Şimdi atlayacağımız yer neresi olsun? Ee, şöyle Pochinki'ye gidelim. Şöyle bir işaretledik mi? Heh. Tamam. Adamla atlamayacağım çünkü onun atlayacağı yer başka bir yer kesin. Atlamış bile. Gidelim. Şurada bir tane ev var. Tablonun içinde ayı çıkıyor ya. O ayıdan lootumuzu alacağız ve çıkacağız. Yani buradaki lootları alacağız. Tır gelirse onu patlatacağız. Lootunu alacağız. Orada kesin M yirmi dört, A V M, A M R herhangi bir keskin nişancı çıkar umarım. Yani bakalım tır gelecek mi de. Bundan sonraki videolarımda şey yapabilirim. Sadece tabancayla. Artık tabancaya alıştım yani. Tabancayla güzel oynuyorum. Adam var. İyi silah çıktı en azından. Bakalım bu tamam. Aha. Şunları alalım. Arbaletle oynayacağım.
Tabancayı değişelim. Tır geçmiyor. Sesini açalım. Ne oldu lan? Şöyle gelsinler buraya. Ya sis bombası çıksa. Aha. Bakın sıktığım gibi ilk adam gelmiş ve bize güzel loot verdi. Nereden sıktı lan o adam? Ha tamam. Tamam, bu da öldü. Bu adamlar çok mu basit lan? Bana mı öyle geliyor? Şuradan mermi alacaktım. Alayım. Oyundan çıktım. Yanlışlıkla, tamam. Şu bandajı atalım. iki x zaten kullanmıyorum. Berbat. Şu mermileri alalım. Molotof. Başka bir şey yok. Gidelim. Bir tane parça var. O parça bu adamda var mı? Yok, tamam, biz alacağız o zaman. Adamda U M P yok. Ya. Sis bombası. beş liramız oldu. O bir tane parça var. Onu alacağım. Bu silah takılıyor. Yere yatınca böyle kapak gibi biri sıktığında size kalkan görevi görüyor.
Aha. Dur ben o herifi öldürmem lazım. Tamam. Düştü. Baygın. Tamam. İkisi arkadaşmış. Çok belli oluyor zaten. Diğerinin lootunu alalım. Tamam. Bundan da iyi loot çıktı. Fazla mermi alacağım. Şu flash bombası alamıyoruz. Neyse biz şu materyal mi ne şey alalım, parçayı. Buna takalım. Ana bu ne? Bu yeni, yeni mi? Ne, ne olmuş buraya? Ben bunu yeni gördüm. Dur sadak arbalet. Ana ne olmuş lan buraya? Çok değişmiş. Yılbaşı temalı. Hediye falan yok. Ev sadece süslü püslü bir şey. Bakalım o parça bu. Bunu alalım. Dur şunu çıkarırsak çanta alamıyoruz. Neyse biz bunu alalım. Bakın izleyin. Gördünüz mü? Bakın şöyle buna takılıyor. Size kafadan ateş etmeye çalışırlarsa o mermilerin bak bakın böyle baktığınız zaman sizin kafanıza isabet etmesi zorlaşıyor. yirmi bir lira, yirmi beş yaparsak gidip çanta alacağım kendime. İki tane pompalı ne alakalı? Biri mi pusuyor buraya? Aha. Adam geldi. Gitti. Bak bak bana mı bakıyor lan oradan?
Niye gözükmüyor lan? Ben onun derdini anladım. Biraz. Şimdi buraya sis bombası basalım. Hemen atarsam aşağı düşer. O yüzden böyle yapacağım. Ben içeriye doldu. Aha. Nerede o? Aha orada. Bak bak bak. Aşağı düştüğü için ondan çıkamaz. Bu adam bot lan sanki. Aynı silah varmış aslında ikimizde de. Ama ben tuzağıma düşürdü. Adam yüzünden şuraya kadar gideceğim şimdi. Son seviye çanta alacağım. Sonrasında gideriz belki. Bakalım. Şöyle. Aa, Kar doksan sekiz mi alsak? Bilemedim ki. Hmm. Tamam lan, Kar doksan sekiz. Bunu da al. Şu kalan mermileri de alalım. Lazer mermiler. otuz iki mermi de alalım. Aa, aldığım şu parça var ya, o işe yaramıyormuş. Neyse. Adam mı uçuyor? Bir ses var sanki. Hemen gidip arabamızı alalım. Povnin'e gidelim. Povnin. Povnin.
Gidelim. Kornaya basınca bu güzel sesin çıkması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Şimdi şöyle bir otomatiğe basalım. Şarkı çok güzel. Hep böyle bunu dinleyeceğim. Az önce ben tura girdim ya, bu yeni gelmiş. Baktım adam çalıyor. U C, U C ile falan aldı zannettim. Yeni gelmiş halbuki. Araba takıldı. Hayvan böyle işin. Araba senin. Ha? Bir saniye, buradaki evde o şey var mı? Bunda zaten yok. Bunda olabilir mi? Bunda da olamaz. Evet, olamaz. Gidelim. Hemen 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 puanını almamız gerekiyor. Puanını oraya yani pusabiliriz de. Aha, sis bombası atmış. Şimdi yandın oğlum sen. Yok lan, sis bombası değil. Adam gelmemiş. Lan? What the... Evin oradalar. Bakın şu kapı açık. Neyse biz Pony'ni alalım. Yoksa bizi öldürür bunlar. Pony'ni erkenden almamız lazım.
Sometimes I wonder, which is faster, your bullets or my shuriken?
Dur lan. Ha. Bir sekiz x olsa daha rahat görürdüm orayı. Tamam. Tamam, sis bombasını da attık. Saklan saklan hemen.
Lan Pony'nin bak sakın yerimi belli etme. Adamlar az önce oradan sıkıyordu. Lan daha iki saniye önce çatışma vardı. Sıcakladın herhalde Pony'nin. Pony'nin sıcaklamış. Aha. Lan. Adam geldi. İki kişi mi lan o? Lan Pony. Pony'nimin canını götüremezsin. O benim Pony'nim lan. Şuna bak, Pony'nin canı gitti. Pony sakın loot falan alma. Bir şeyler aldın ama oradan. Oradan bir şeyler aldın ama sen. Neyse. Heh, neyse en azından bedava beleş arabamız oldu, gidiyoruz. Aa, Small Town. Orada büyük kapışma olur şu an. Hemen gidelim. Lan. Kaçıyor lan. Adam kaçıyor, adam kaçıyor. Şş, alo. Gel lan buraya. O da Small Town'a gidiyor galiba. Nereye gittiyse. İki saniyede nereye kayboldu lan bu adam? Arkadaşlar orada şu an çok büyük kapışma olacak. Tahmin edebiliyorum çünkü böyle oynadığım daha önce çok zaman. Böyle daha önce çok oynadım. Ha adam. Arabasına bak. Oha lan. Onu takip edeceğim. Kaçıyor yoksa. Kaçacak.
Aha. Hadi devam edelim. Alalım şu şeyi. Loot'un on. Evet, bayağı güzel loot çıktı. Nereden sıkıyor onu bir görmem lazım. Nereden olduğunu görmezsem olmaz. Burada büyük bir çatışma çıkmış. Bakın şurada. Ama herkes ölmüş galiba. O benim öldürdüğüm adam öldürmüş olabilir. Lan lan lan. Lan adamlar dibimden geçecek. Aha orada. Hayır. Git bas git bas git bas. Olamaz, o adam tuzlu roketle gelirse ben yandım. O neydi lan öyle? Hayır. Adam oraya inmiş. Hani şurada adam uçuyor. Çok dikkatli olmam lazım. Şuraya yatmam lazım. Aha. Takım arkadaşım geldi. Pony sen koru beni burada. Arkamdan biri sıkarsa.
Yeneriz inşallah. Şurada bir adam var, yok. Oy. Adam gidecek mi? Orada biri yok. Az önce gördüğümüz mavi arabayı alalım, o daha iyi. Gidelim. Şimdi gitmemiz gereken yer şurası da bizim bir numaranın orada büyük çatışma var. Bir yerde bir adam var. O araba desenlerine bak. Aa, gördüm. Orada. Önümdeki şu kalın ağacın arkasına girdi. Sıkıyor. Lan saçma sapan sıkıyor ama bir yerden. Aha. Araba desenine bak, çok güzel lan. Yelek. Şimdi ne yapalım, nereye gideceğiz, adam nerede? Mermimizi bir fullleyelim. Az önce dayım geldi. O bir ses geldiyse dayımdır. Şimdi gidelim. Burada başka herhangi biri yok. Evet, herhangi biri yok burada. Ama köprünün orada adam var.
Ve biz bu arabayla bu riski alıp şöyle kapının önüne koyalım. Tam koyamadık ama olsun. Lan kask değişti. O adamlar tur sonuna kadar full loot yapmıştır. Biz burada böyle boş boş geziniyoruz. Tamam. Aha şu ileri loot düşmüş. Oraya gideceğim. Oraya pusacağım ve bu turu ben kazanacağım. Son iki kişi. Ve eminim ki bu iki kişi takım ve pro olabilir Royal Pass'li.
Ha!
Aa.
Weaklings! Not a single fighter among you!
Yes, kazandık. Bir numara öldürmüş adamları. Yes. Bir numara o he onlar loot'un orada değilmiş ki. Bir numaranın yanındaymış zaten. Kendimizi patlatacağız ama öncelikle loot'ta o P doksan susturucu. Aa, hiç hasar almadım. Bay aa bay bay. Şimdi lan ben tabancayla hasar vermedim, öyle gözüküyor. Arkadaşlar videomuzun sonu burada. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.